Mahya'nın bu bölümünde konuğumuz Yusuf Turan Günaydın, araştırmacı, yazar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Sizinle Tanzimat sonrasında toplum değişiyor, siyaset değişiyor, edebiyat da değişiyor. Ve bütün bunlar aslında eski edebiyatın hani yılda bir kere bile olsa yoğun bir şekilde ilgilendiği Ramazan bahsine de geliyor.
Elbette.
Yeni edebiyatçılar Ramazan'la ilgileniyorlar.
İlla ki tabii.
Ramazan, hatta bu dönemde ilginç bir şey oluyor. Ramazan romanlara giriyor. Gazetelerde, gazete de yeni bir şey ama gazetelerde hemen Ramazan yerini alıyor.
Evet.
Fıkra yazarları var, Ramazan'a özel yazılar yazıyorlar. Gazeteler Ramazan'daki etkinlikleri duyurmak için sayfalar ayırıyorlar. İşte kumpanyalar, tiyatrolar, sinema hatta Ramazan'da bütün bunlar canlanıyor biraz.
Evet, evet.
Sizin de bu dönemi, yani bu Tanzimat sonrasındaki Cumhuriyet'e giden o dönemi, 50-60 yıllık dönemde edebiyatçıların neler yaptığını, Ramazan'la nasıl, Ramazan'a hangi temsillerle eserlerine soktuklarını konuşalım istiyorum. Neler var böyle ilk dikkatimizi çeken Ramazan temalı anlatı, roman?
Tanzimat romanı diyebileceğimiz, Tanzimat'tan sonra ortaya konulan romanlara baktığımızda direkt Ramazan konusunu yoğun bir şekilde işleyen çok fazla roman yok aslına bakarsak. Bunlardan en yoğun Ramazan'ın işlendiği, Ramazan'ın yansıdığı roman Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası. Tabii şey de var, çok fazla roman yazmıştır biliyorsunuz Ahmet Mithat Efendi. Fakat onun işte 10 küsur romanın içerisinde bir tanesinde Ramazan yansımıştır. Oradan başlayabiliriz isterseniz.
Buyurun, buyurun.
Ahmet Mithat Efendi'nin işte 30 küsur romanından sadece Hüseyin Fellah romanında bir tasvir var. Orada Mısır'a yolculuk eden bir gemide Ramazan ayı olduğu için Ramazan'ın gemideki yaşantıya nasıl yansıdığına dair yani bugünden bakıldığında da ilginç gelebilecek şeyler var, anlatılar var, tasvirler var. Tabii şunu vurguluyor o romanda. Ramazan olduğu için özel bir tedarik yapılıyor şeyde.
Gemi kaptanı tarafından gemi için, oradaki yolcular için. Ama tabii her yerde ve her zaman olduğu gibi oruç tutanlar da var yolcular arasında, tutmayanlar da var. Fakat oruç tutmak isteyenler için gemide bütün yeme içme imkanlarının, işte oruç rahat tutabilmek için gerekli imkanların sağlandığına dair bir vurgu var.
Birkaç haftalık bir yolculuktur muhtemelen bu. Yani
O zaman için uzun süren, birkaç ay süren, evet, birkaç ay sürdüğünü İstanbul'dan tabii, Mısır'a.
daha mı uzun? Birkaç ay. İstanbul'dan mı kalkıyor? Nereye gidiyor? İskenderiye'ye gidiyor. Muhtemelen öyle bir liman şehri.
İskenderiye liman şehri olduğu için büyük ihtimalle İskenderiye, Kahire'de liman olabilir, o da Kahire'de olabilir. Ama İskenderiye o dönemin en çok gemilerin uğradığı bir şehir.
Evet.
Teravih namazlarını, gemide kılınan teravih namazlarına varıncaya kadar Ahmet Mithat Efendi bu romanda tasvir ediyor. Tabii araya bir dini motif olarak bir hadis-i şerif de alıyor. İşte oruçluyken yola çıkmak bir ruhsata tabi aslında tutmayabilir seferi olanlar. Fakat şöyle bir hadis naklediliyor. Seferiyken oruç tutmak sizin için daha hayırlıdır şeklinde bir hadis-i şerif naklediyor mesela o romanın içerisinde, bu anlatı içerisinde.
Evet.
Orada geçen Ramazan tasviri böyle.
Böyle bir yolculuk Ramazan'da yapmış olabilir mi Ahmet Mithat Efendi? Yani evet, evet.
Beklenir <laughs> Ahmet Mithat Efendi. Özellikle sürgüne giderken belki biliyorsunuz onun sürgün dönemi de var. Menfa diye hatıraları yayınlandı. Büyük ihtimalle gemiyle gitmiş olmalı sürgün.
Recaizade de var dediniz Araba Sevdası'nda.
Recaizade'nin Araba Sevdası yani roman kahramanı, ana roman kahramanın etrafında çok teferruatlı bir şey var. Ramazan anlatısı var, öyle diyebiliriz. Bihruz Bey romanın ana kahramanlarından. Modern tarzda yetişmiş bir genç. Osmanlı dönemi ama işte Fransızcası mükemmel. Tabii biraz snobluk da var. Ona işaret ediyor Recaizade. Mesela konuşurken, annesiyle konuşurken bile araya Fransızca kelimeler sıkıştırıyor.
Evet, evet.
Böyle bir genç. Fakat Ramazan giriyor. İşte romanın akışı içerisinde. Bu gencin öyle oruç tutmak gibi pek bir niyeti yok. Fakat başta annesi dindar bir kadın. Bir de kalfası var, evin kalfası. Onlar onu çok kibar bir şekilde, onu kırmayacak, üzmeyecek bir şekilde oruç tutmaya, namaz kılmaya teşvik ediyorlar. Şimdi Recaizade bunları o romanda anlatıyor. O da çok niyetli değil ama birden içine bir ilham doğuyor ve Ramazan'ın başladığı gün 30 gün boyunca Ramazan'da oruç tutmaya karar veriyor ve sahur, ilk sahur yemeğini de yiyor. Şimdi bunları teferruatlı bir şekilde anlatıyor ama bu romanda Daha dikkat çekici bir şey, o dönemdeki İstanbul'da Ramazan boyunca sokaklar, çarşılar, caddeler, işte şimdi İstanbul'un hala en renkli bölgelerinden olan o Beyazıt Meydanı, camiler ne hale bürünüyor, hangi renge boyanıyor, bunu çok güzel yansıtıyor. Yani inanılmaz bir tasvir var orada. Belki burada kayda geçen ayrıntılar belki bazı araştırma kitaplarında yoktur. Yani bu roman ama bence bir takım Ramazan konulu araştırmalara kaynaklık edebilecek anekdotlar veriyor. İşte Beyazıt, Şehzadebaşı direkler arası, buralarda bir takım eğlenceler, gezintiler, sergiler oluyor. Ramazan'a mahsus mesela yiyecek sergileri var, başka türden sergiler var. Oruçluyken bunları dolaşıyor Bihruz Bey. Bu arada Ramazan öncesinde bir kadına aşık oluyor. Aniden karşısına çıkan bir kadına aşık oluyor. Fakat arkadaşlarından biri onu bu kadının öldüğünü söyleyerek kandırıyor. Tabii onu ölmüş zannediyor. Bu Ramazan içerisinde yine tesadüfen o sergileri gezerken, işte direkler arasında, beyaz, o civarlarda dolaşırken kadını görüyor ve onu kardeşi zannediyor. Ve ona yaklaşarak işte diyor, mezarı neredeydi diyor, acaba bana söyleyebilir misiniz? Ben mezarını ziyaret etsem deyince kadın tabii şaşırıyor ve dalga geçiyor. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Böyle bir şey de var.
Evet.
Yani hem Ramazan anlatısı hem de bir aşk hadisesi var.
Peki bu şey anlatının aslında çağdaşları içinde ve hemen bir sonraki kuşakta falan İstanbul anlatısının giderek dozunun yükseldiğini de görüyoruz aslında.
Evet evet. Yani hep aslında İstanbul'da yaşayan yazarlar.
Yani hani İstanbul biraz böyle artık değişiyor. İstanbul eski İstanbul sokakları değişiyor. Yeni yollar açılıyor. Birkaç tane yeni köprü yapılıyor. İstanbul'a işte
Tabii tabii. Yenileşme dönemi zaten.
ulaşımda değişiklikler var. Mesela atlı tramvaylar başlamış falan. Hani şehrin çevresi değişirken aslında bir yandan da yollar açılırken, yeni eğlence yerlerine işaret edilirken biz şeyi de görüyoruz. İstanbul'un yavaş yavaş kabuk değiştirdiğini görüyoruz. Bazı yazarların telaşı da ondan gibi geliyor bana. Yani İstanbul'un bazı yerleri artık tarih olmaya başladı. İstanbul, yani İstanbul'un çocukluğumdaki İstanbul'u görememeye başladım falan ve bunları kayıt altına alma ihtiyacı ortaya çıkıyor herhalde.
Evet, evet. Tabii tabii, o çünkü her devrin ihtiyacı o. Her nesil kendi çocukluk dönemini bulamıyor.
Evet.
Aynı şekilde Recaizade de kendi çocukluk döneminin Ramazanlarını bulamamıştır. Dolayısıyla o Eski Ramazanlara duyduğu özlemle yeni Ramazanları, yeni İstanbul'un yeni çehresini, Ramazanlarda büründüğü yeni çehreyi anlatmak istemiştir.
Şey de ilginç, siz onu okurken, paylaşırken dikkatimi çekti. Bu direkler arası olsun, Fatih Camii olsun, Beyazıt Meydanı olsun.
Evet.
Şeyden sonra, iftardan sonra özellikle teravihten sonra yazın çok ciddi bir harekete sahip oluyor ve hatta daha erken vakitlerde bile mesela 17.
Tabii.
18. yüzyılda bile bazı şairlerin Fatih Camii avlusunda bu türden aşk hikayeleri de işaret eden şiirleri var. Çünkü başka türlü sosyalleşme imkanı yok. Akşam olunca işte ancak Ramazan'da kadın ve erkeklerin dışarı çıkması mümkün oluyor.
Doğru, evet.
O da bana ilginç ve gerçekçi geldi yani.
Bence de gerçekçi çünkü bazı şeyleri zaten tarih araştırmalarında da görebiliyoruz. Burada bahsedilen bazı unsurları. Bunlar tabii aslına bakarsanız İstanbul'un her yüzyılında var olan şeyler. Dolayısıyla Recaizade'nin tanıklık ettiği şeyler de bunlar arasında zaten yer alıyor. İşte namazlar mesela genellikle teravih namazları Ayasofya Camii'nde kılınıyor, Beyazıt Camii'nde. Bu iki camiyi vurguluyor mesela. O zamanlardan da Recaizade'nin yaşadığı dönemlerde de bu önemsenen bir şey. Onlardan önce de zaten önemsenen bir şey. Tabii bu arada güzel sesli hafızlardan, onların güzel tatlı tilavetlerinden söz ediyor. Hatta şöyle bir tabir kullanıyor. Doğru sözlü vaizlerin intibahaver, yani uyandırıcı, uyarıcı mevizelerini dinler diye bir cümle kullanıyor. Mevize de biliyorsunuz vaaz demek.
Bazı öyküler.
Hatta ikindi namazını Bihruz Bey bu kadar modern tarzda yetişmiş birisi Beyazıt Camii'nde özellikle cemaatle kılmaya çalışıyor. Bu tür şeyler var, tasvirler ve anlatılar var. Mesela şu vurgu var, çok enteresan geldi bana. İftarları komşularla birlikte açmak. Buna dair bir vurgu var bu romanda. Bu bizim çocukluğumuzda da mesela çok önemsenen bir şeydi. Yalnız sadece ev ahalisiyle oruç açmayalım, keşke bir misafirimiz gelse denirdi. Hatta bizzat biz de misafir olmak için önceden haber vererek bazı yakınlarımızı şey yapardık, ne denir, kendimizi davet ettirirdik <laughs> diyeyim. Yani bunlar garip karşılanmazdı.
Evet, evet, evet.
Buna dair bir vurgu da var bu romanda.
Evet. Yani iki tane roman var ama başka ne var? Şiirlerde var.
Şiirlere geçebiliriz.
O dönemin şiirlerinde.
Çünkü iki romanda ben tespit edebildim. Hasan Fellah'la Araba Sevdası'nda. Şiir olarak yine hani birçok dinleyicimizin umduğu kadar çok fazla şiir yok belki. Özellikle Tanzimat dönemi dediğimiz dönemde. Ama Tanzimat'ın hemen uzantısı olan dönemlerde var. Bunlar Doğrusunu söylemek gerekirse işte Şinasi'de, Namık Kemal'de ve Ziya Paşa'da bulamıyoruz. Ama Ramazan'a mahsus şiir olarak belki isim olarak şaşırtıcı gelebilir. Tevfik Fikret'in bir Ramazan şiiri var.
Evet. Bu Namık Kemal deyince ben şunu belki ekleyebilirim hocam.
Buyurun.
Şiiri yok ama eski Ramazanlarla ilgili bir gazetede çıkan ilk yazının Namık Kemal'e ait olduğunu tespit etmişti bir tarihçi. Onu söyleyebilirim.
Evet. Bu önemli tabii. Evet.
Yani evet bir şey yazmamış ama eski Ramazanlar hakkında bir edebiyat oluşuyor ya. Bunu başlatan isim de Namık Kemal, birçok şeyi başlattığı gibi.
Namık Kemal'in öncü bir rolü var. Evet.
Belki bu gazete yazısı konusunu ekleyebilirim yani şiir olmasa da, evet.
Burada da var demek. Evet, yani Ramazan başlıklı şiiri şöyle başlıyor. Ta çocuklukta Mah-ı Gufran'ın, Tevfik Fikret'in, ta çocuklukta Mah-ı Gufran'ın şöyle bir levha-i mutahharda bana manzur olurdu timsali diye başlıyor.
Kimindi bu? Tevfik Fikret'in mi? Evet.
Duygusal olarak çok güzel ama dili çok ağır. Diğer mısralarını o yüzden alıntılayamadım. Yani ağırdan da ağır diyebileceğim bir dili var.
Evet.
Ama burada çocukluk yıllarında yaşadığı Ramazan'ın tadını duyan bir şairin onu şiirine yansıttığını görüyoruz. İşte biraz sadeleştirmek gerekirse şiirden bir iki cümleyle bahsedelim. İçi sessizlik ve sükunla dolu ulu aydınlık bir mabette Mevla'nın, Allah'ın iltifat nazarını duyduğunu söylüyor. Durmaksızın zikredip ibadet eden, huşu ve hudu içinde hürmetle secdelerinde hakkı gören gözünün açıldığından söz ediyor. Çok etkileyici bir şiir. Eğer dilini anlayabilirsek gerçekten güzel bir şiir.
Çağdaşları arasında Akif'te buluyoruz.
Evet, Akif.
Başka kimde var?
Akif'in Ramazan şiiri bir dua şiiridir. O Akif'le ilgilenenler bilir. Ya Rab şu muazzam Ramazan hürmetine diye başlayan.
Şöyle isterseniz onu okuyalım ama bir ara verelim. Ondan sonra Akif'in o şiirinde bir hatırlamış olalım tekrar.
Olur tabii ki. Evet.
Sadi Hoşses'in sesinden Dede Efendi'nin bir eseri Nice Bir Aşkınla Feryat Edeyim.
Aa, çok güzel.
Onu dinledikten sonra inşallah devam edeceğiz.
İyi olur. Evet. Peki.
Nice bir aşkınla feryat edeyim Ah canım. Nice bir aşkınla feryat edeyim ah canım. Bir unulmaz dağı derdim var benim. Bir unulmaz dağı derdim var benim. Söylemezdim derdim ama ne eyleyeyim ah, söylemezdim derdim ama ne eyleyeyim ah canım. Bir unulmaz dağı Var benim. Bir unulmaz dağı derdim var benim.
Evet. Sadi Hoşses'ten bir eser, Dede Efendi'nin bir bestesiydi.
Evet.
Şimdi kalan vaktimizde yani Akif'e değinebiliriz, Yahya Kemal'e de değinebiliriz. Akif'ten bir doğa şiir var demiştiniz. Ondan isterseniz başlayalım.
O yani dili nispeten sade olduğu için okuyabiliriz dinleyicilerimiz için. Ya Rab, şu muazzam Ramazan hürmetine kaldır aradan vahdete hail neyse. Ya Rab, şu asırlarca süren tefrikadan artık ezilip düşmesin ümmet yese. Madam ki verdin bize bir ruhu nevin, Ya Rab daha bir nefhayı teyyidinsin. Tabii bu şiir bir Ramazan şiiri ama dönemin sıkıntılarının, dönemin sosyal sorunlarının bu şiire yansıdığını da görüyoruz. Ramazan hürmetine o sorunların ortadan kalkmasını, insanların birlik ve beraberlik içinde hareket etmesini istiyor Akif.
Evet. Şöyle bir şey de canlandı şimdi zihnimde. Akif'in bu Sırat-ı Müstakimleri, Sebilü Reşatları çıkardığı dönemde saray da dahil olmak üzere devlet dairelerinde yani oruca dair bir ilgisizlik, lakayt görüyorlar ve Sırat-ı Müstakim ve Sebilü Reşat bunlara itiraz eden yazılar yazıyor. Akif bütün bu efkarla da biraz yazmış gibi, yani hani ülkenin hali, efendim bu değişim, bu değişime güç yetirememek ve bir yardım çağrısı gibi geldi bana yani.
Her türlü sorun, yani işte o dönemde Osmanlı Devleti'nin siyasi anlamda yaşadığı başarısızlıklar, işte İslam dünyasının çeşitli bölgelerindeki işte bir takım tefrikalar, her şey sizin dediğiniz noktada dolayısıyla hepsi yansımış görünüyor.
Evet, hepsi var. Hepsi var. Hepsi var.
Evet.
Evet. Şimdi Yahya Kemal'in meşhur bir şiiri var.
Atik Valide'den inen sokakta.
Atik Valide.
Evet. O şiir iftardan sonra biliyorsunuz Üsküdar'a gidiyor. Atik Valide'de dolaşıyor. Çok içli bir şiir. İftardan sonra gittim Atik Valide semtine diye başlıyor biliyorsunuz. Şiirde bir Ramazan maneviyeti, tırnak içinde söylüyorum, şiirden alıntı.
Vurgulanıyor. Bu hava bütün şiire hakim. İşte semtin oruçlu halkı süzülmüş benizliler diyor. Neden? Çünkü kendisi oruçlu değil o esnada ve bundan bir ıstırap duyuyor, bir üzüntü duyuyor. Ama o havayı teneffüs etmek için sırf kalkıyor ve oraya gidiyor. O şiirde işte o zamanın Ramazan'ın vazgeçilmez unsurlarından top, Ramazan topu, işte iftarın başlangıcı, top gürleyip oruç açıldıktan sonra işte kerpiçten evleri kapsayan nurlu neşe diyor mesela. Bunları birebir yansıtıyor, duyuyor ve yansıtıyor. Gerçekten duyduğunu oruçlu olmamasına rağmen bunları hissettiğini şiir okurken çok net anlıyoruz zaten.
Çocukluğundaki Üsküp'te annesinin devam ettiği o tekke falan, bütün bunları hesaba katınca Yahya Kemal birazcık böyle bu olay, ya bütün bunlara çok dışarıdan değil, belli bir tahassürle, eskinin ifadesiyle yaklaştığını söyleyebiliriz yani.
Evet. Tahassür, evet, özlem.
Evet.
Çok rahat söyleyebiliriz. Üsküp'e gitmişseniz zaten orada annesinin de camisi,
Evet. Biliyorlar da insanlar, gösterebiliyorlar yani.
haziresinde yattığı cami, İsa Bey Camii ile biraz yokuşla çıktığınız Murat Camisi'nde, Sultan Murat Camisi'nde ezanlar aynı anda okunduğunda yine şiirlerinde tasvir ettiği o ezan sesleri vardır.
Evet. Evet.
Onu birebir aynen hissedebiliyorsunuz. O kadar güzel yansıtmış ki o şeyi, havayı şiirleri.
Evet.
Çocukluk yıllarının etkisi.
Evet. Şimdi bu yani doğrudan işte roman gibi, şiir gibi edebi türler dışında bir de biz zamanın gazetelerinde daha önce görmediğimiz bir şey görüyoruz. Yani gündelik hayat ve gündelik Ramazan hayatına dair yazılar çıkmaya başladı. Belki kalan süremizde bazı yazarları işaret edebiliriz.
Evet.
Kimler var? Bunların böyle parlak örnekleri, iyi örnekleri kimler?
En parlak örnek siz de biliyorsunuz Ahmet Rasim. Ahmet Rasim'in Ramazan Sohbetleri adıyla kitaplaşan yazıları aslında bir Ramazan ayında, 1913 Ramazan'ında bir gazetede tefrika edilmiştir. Sonradan kitaplaşmıştır. Tabii bu şiirler, şiir diyorum, özür dilerim. Bu yazılarda Ramazan konusunun dışındaki konular da var. Mesela Osmanlı tarihinden güzel örnekler de var ama Ramazan kültürü de yansıyor. Çünkü Ramazan için yazılıyor. Ramazan'da oruçluyken insanlar okusunlar, güzel vakit geçirsinler diye düşünülmüş olabilir. Ve bu ayın verdiği huzur, sokakların Ramazan'a mahsus canlılığı, işte teravih namazları, o namazların tadı, iftarlar, sahur telaşı, bunlar o yazılara hep yansımış.
Evet. Obur Yaver var meşhur. Ona dair bir yazısı var ayrıca.
Yani tabii bu konuyu Ahmet Rasim hem bu eserinde hem de daha sonra arabadan çıkan bir eseri var, Ramazan Karşılaması diye. Ramazan konusuyla o dönem yazarları içerisinde çok fazla ilgilenen en önemli yazar olarak, çünkü kitaplaşabilecek boyutlara ulaşmış yazdıkları, Ahmet Rasim çıkıyor karşımıza. O yazıların hepsi birbirinden Hatta bir son dönemdeki araştırmacılarından biri bu yüzden Ahmet Rasim'i Ramazan yazarlığının bir ölçüde sembolü diye nitelendiriyor.
Evet.
Ki bunu hak ediyor gerçekten.
Ne diyor? Başka kim var? Cenap Şahabettin var, değil mi?
Cenab-ı Şahabettin'in İstanbul'da Bir Ramazan diye kitaplaşmış bir eseri var. Abdullah Bey'in hazırladığı, yayına hazırladığı, Abdullah Uçman'ın. İşte o 1920 ile 22 yılları arasında Alemdar ve Peyam Sabah gazetelerinde yazdığı yazılar.
Şunu getirmiştim ben, bundan bahsediyorsunuz. Evet.
Ha evet, o kitapta. O kitapta toplanan yazılar 1920-22 yılları arasında Alemdar ve Peyam Sabah gazetelerinde yayınlanmış.
Anadolu'nun önemli bir kısmı ile İstanbul'un işgal altında bulunduğu bir sırada kaleme alınmış.
O yıllar evet.
Bunu da yansıtıyor aslında şeye.
Tabii ki yansıyor.
Yazılara yansıtıyor.
Birinci bölüm özellikle Ramazan Hasbihalleri başlığını taşıyor. Orada yayın hazırlanırken de o başlık konulmuş. Ramazan konusu özellikle o bölümde çok yoğun. Kitabın ilk bölümüne toplanan yazılarda.
Halit Fahri Ozansoy'un kitabı var bende.
Şey mi? Eski İstanbul Ramazan.
Eski İstanbul Ramazanları.
Evet. Eski İstanbul Ramazanları çocukluk yıllarının Ramazanlarını anlatıyor o kitapta. Çok kısa değinecek olursak. Halit Fahri Ozansoy da çocukluk yıllarında bu biraz tasvir etmeye çalıştığımız İstanbul Ramazanlarını yaşamış. Bu kitabında da onları anlatıyor ve dolayısıyla o da bir tahassür kitabı, demin kullandığınız tabirle kullanacak olursak bir tür özlem, o yıllara, o çocukluk yıllarına özlem izleri taşıyan bir kitap.
Evet. Şimdi vaktimizin de sonuna geldik. Bilmiyorum işaret edeceğimiz isim kaldı mı? Yani tek tük isimler var. Ruşen Eşref'in birkaç yazısı var. Belki başka bir takım isimler de çıkabilir. Onlara işaret ederek isterseniz.
Yani şey var, Ömer Seyfettin'in işte diyet hikayesinde Ramazan vurgusu var. Tamamen Ramazan ve oruç değil. İşte Yemin hikayesinde, Külah'ta, Bir Kayışın Tesiri isimli hikayelerinde var. Ramazan tatili gibi işte buna benzer unsurlar yansımış ama bütünüyle şeyler değil. Dediğiniz gibi böyle bir takım şeyler var. Bazı malzemeler daha var. Eski İstanbul Ramazanları deyince o belki ona en son dönemde yetişmiş bir kalemimiz daha var. Sami Ayverdi'nin hatıralarında da eski İstanbul Ramazanları.
Evet.
Tabii Sami Ayverdi çok daha yeni nesilden bu saydığımız isimlere göre ama o da o.
Ama sonuna yetişmiştir yani o da.
Evet. O açıdan onu da
İbrahim Efendi Konağı'nda falan ötür şeyler, sahneler vardı.
evet. Çok hatıralarında çok büyük yer tutuyor Ramazan.
Hatıralarında.
Ramazan'la ilgili hususlar ve unsurlar çok yer tutuyor gerçekten.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Siz de çok sağ olun.
İşte o 50-60 yılı kuşatan bir hızlı bir bakış atmaya çalıştık.
Evet.
Şunu anlıyoruz, kısaca değindik ama şunu anlıyoruz.
Kısaca.
Yani Ramazan hakkında Bugün aslında modern biçimde, modern dil ve edebiyat içinde yapılan şeylerin köklerini, işlerin köklerini oralarda bulabiliyoruz. Bunu görüyoruz.
Bulabiliriz, evet.
Eski Ramazaniye, Ramazanname, Ramazan manileri gibi klasik edebiyatın dışında modern hayatla bütünleşik bir edebiyata doğru döndüğü için Tanzimat edebiyatı, Ramazan'ın romana girmesi mesela önemli bir adım yani.
Dikkat çekici tabii.
Dikkat çekici, önemli bir adım.
Evet.
Bir de gazeteler var tabii. Gazetelerde Ramazan'da okunan, kahvelerde insanların toplanıp beraberce okudukları bir önemli olay. Dolayısıyla oralar içinde yazı üretenler var. Biz Ramazan sayfaları
Ramazan sayfaları var. Yani şimdi Cumhuriyet dönemindeki Ramazan sayfaları geleneği ta o zamanlarda başlayan bir gelenek.
başlıyor. Ramazan adlı bir müstakil gazete çıkartılmış falan derken aslında önemli bir dönemi kısaca
Evet. Ramazan her zaman hayatımızda, her yüzyılda bir öneme sahip olmuş.
evet olmuş.
Öyle diyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. Size de sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Evet, Mahya'nın bu bölümünün de sonuna geldik. Yeni bölümlerde, yeni konular ve konuklarla karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Hoşçakalın.